Defne nerede ya? Evde yok. Defne sen neredesin anneciğim?
Buradayım.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bundan aldım.
Hadi gel bakalım gel. Neler aldın bakalım gel. Gel anneciğim gel. Mamalar mı aldın bize?
Evet.
Bir sürü mamalar almış Defne. Bize neler aldın anneciğim?
Bundan aldım.
Evet.
Bundan aldım.
Onlar ne anneciğim?
Bu çikolata.
Evet. Başka ne aldın anneciğim bize?
Süt.
Süt aldın. Oo, bayağı şeyler almış. Ne o anneciğim?
Ne bu?
Çevir bakayım. Jelibon.
Jelibon.
Evet.
Jelibon aldım. Bundan aldım.
Danone mi aldın?
Evet, Danone. Danone.
Evet.
Süt.
Yine mi süt? Aa, çok fazla süt almışsın anneciğim.
Bundan da.
Danone.
Evet, Danone aldım.
Evet. Başka ne aldın anneciğim? Neler var poşette?
Danone gene.
Oo, yine Danone var.
Aa.
Onlar süt Danone. Sen çok fazla Danone süt almışsın anneciğim. Yine Danone. Oo, çok fazla Danone almışsın. Aç bakalım neler almış. Eti puflar. Çikolata mı aldın? Bana mı aldın onu anneciğim?
Evet.
Teşekkür ederim.
Çabuk ya.
Bakalım ona. O balık kraker anneciğim.
Balık kraker.
Evet. Başka neler aldın? Yine balık kraker.
Balık kraker gene.
Evet. <gasps> Bir tane daha çıktı. Anneciğim sen bayağı bir abur cubur almışsın. Eti puflar.
Eti puf.
Bir sürü eti puf. Başka neler aldın anneciğim? <gasps> Çok fazla eti puf var arkadaşlar. Yine çikolata almışsın. Başka? Yine eti puf çıktı. Bir sürü eti puf almış. Bitti mi anneciğim? Mamalar almış. Çok mutlu oldum.
Aldım.
Markete mi gittin?
Evet.
Çok mutlu oldum anneciğim.
Şişi aldım.
Bir sürü sürprizler almış kızım.
Aldım.
Evet.
Aldım ben. Markete gittim. Evet.
Burada Defne'nin mamaları var.
Ondan böyle yapıyorsun. Şimdi deviyorsun. Ondan elini tutuyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl yapılıyor anneciğim?
Böyle. Evet.
Böyle yapılıyor.
Şimdi bunu bu yere yapıyorsun. Şimdi bunu çay yeri çay çay. Çay çıkmış. Buraya diyeceksin. Onu da buraya yapacaksın. Ne çıkacak? Ne? Geri çıktı. Onu da düşüreceksin. Şimdi bunu gidi gidi. Gidi gidi gidi. Gidi. Bulamıyorum ki. İşte bu da bu da. Bu yapıyor. Olmamış, olmamış.
<laughs>
Gene yapıyorsun, gene gene. Şimdi bunu buraya yapıyorsun. Ama anne bilmiş ama diyeceksin. Şimdi bunu buraya yapacaksın. Ah. Tozu toplayacaksın bunu. Bu yapacaksın diyeceksin. Bu da gelmiş, bu da bu devirmiş, devirmiş diyeceksin. Şimdi bunu gene diyeceksin. Şimdi bunu gene diyeceksin. İşte bu da bu da. İşte bu da bu da. Bunu buraya diyeceksin. Aa, kıymış. Metanlarım. Ateş. Onu şimdi. Evet evet. Aa, demiş. Bu anne. Bu da görüşürüz arkadaşlar.
İyi günler.
İyi günler.